Sayın Cumhurbaşkanım, devlet ve siyaset hayatımızın mümtaz şahsiyetleri, saygıdeğer misafirler, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin kırkıncı yıl dönümü münasebetiyle tertip ve temin edilen Vesayetten Demokrasiye Milli İrade Sempozyumuna katılmaktan, bunun yanında sizlere hitap etmekten bahtiyarlık duyuyorum. Bu vesileyle muhterem heyetinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Karmaşadan dengeye geçişi, çalkantıdan düzlüğe çıkışı, uzun yıllar boyunca zor ve metanetli olan on iki Eylül vesayetinin milli ve siyasi hafızadaki vahim sonuçları hala mevcuttur. Belirsizliği kuşatan esrar perdesi kaldırılıp, sarih gerçekler sahnedeki yerini aldıkça, daha önemlisi aziz millet varlığı, kutlu iradesine tartışma kabul etmez istiklaline sarıldıkça on iki Eylül'ün karanlık yönleri bütünüyle ortaya dökülmüştür. Geçmişin bulanık ve buhranlı dönemlerinin nesnel, gerçekçi ve ahlaki yorumu geleceğin pürüpak aydınlığına ulaşma azmini inanıyorum ki kamçılayacaktır. Bu sayede kamplaşmanın, küslüğün ve kırgınlığın yerini kaynaşmanın ve kucaklaşmanın müşfik ve müstesna hali alacaktır. Bize düşen, daha doğrusu siyaset kurumunun görevi, yaşanan acıklı dönemlerin bir fezlekesini düzenleyip geleceğin Türk asırlarının, Türk nesillerinin ihtiyaçlarına bir hakkın tespit etmektir. Bunu yapabildiğimiz ölçüde Eylül ayının kötü anıları bir nebze de olsa silinecek, zahmetin odaklarından fışkıran rahmet pınarları milletimizin engin fazilet ve ferasetine eklemlenecektir. Elbette her gün bir düşmanın boğaz tokluğuna casusluğunu ve tetikçiliğini yapanlar için bu düşüncelerimin geçerliliği ve bağlayıcılığı takdir edersiniz ki olmayacaktır. Türkiye'yi her türlü müdahale ve operasyona müsait hale getirenler, hemen ardından dış tazyik, telkin ve teşviklerle millete silah doğrultanlar, tarihin akış istikametinin tersine kürek çekmişlerdir.
Zamanın ve mekanın normları çerçevesinde hiçbir zulmün kalıcı olmayacağını, haksızlıkların ve ihanetlerin ilahiyene ayakta duramayacağını açıklıkla söylemek mümkündür. Çünkü hakkın çiğnenmesi, hakikatin devrilmesi, halkın dışlanması akla da, mantığa da, mukaddesata da, <clears throat> tarihsel mizana da tamamen aykırıdır. Yıllar sonra on iki Eylül darbecilerinin mahkemeye çıkartılarak yargılanması, hayatlarını kaybetmelerine rağmen hak ettikleri cezaları almaları, vatana ve millete karşı işlenmiş suçların karşılıksız bırakılmayacağının somut delilidir. on iki Eylül zulümdür, zillettir, hezimettir, rezalettir, cinayettir. on iki Eylül cuntasına beden ve beyin olanlar ise tek kelimeyle zalimdir. Darbeler Türk demokrasi kültürünü zehirlemiştir. Milli iradeyi örselemiştir. Vesayeti özendirmiştir. Statükoyu beslemiştir. Her darbe, her muhtıra, her kalkışma, her ara rejim özlemi hiç şüphesiz gayri ahlakidir, gayri meşrudur, gayri millidir, gayri insanidir. Çok partili hayata geçtikten bir süre sonra maalesef Türkiye'nin önü silah zoruyla kesilmiş, tarihi yürüyüşü darbeciler eliyle sekteye uğratılmıştır. Demokrasiye kastedilmiş, milli iradeye vesayet zinciri vurulmuştur. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi Türkiye'nin on yıllarını çalmış, istikbal haklarını çarpıtmış, milli hakimiyeti çoraklaştırmıştır. Bireyle devlet, milletle devlet arasındaki güvene dayalı ahlaki, tarihi ve hukuki bağlar her darbeyle biraz daha yıpranmış, biraz daha yıkıma maruz kalmıştır. Ne yazıktır ki bu tahribatın artçı ve ağır sarsıntıları yıllarca siyaset ve toplum hayatında derin yaralar açmakla kalmamış, istikrar, istikrarsızlıkların kapısına da ardına kadar aralamıştır. yirmi yedi Mayıs, on iki Mart, on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat, on beş Temmuz, Türkiye'nin büyüme ve yükseliş ümitlerine, milli birlik ve dayanışma azmine, huzur ve barış ortamına, iç ve dış odakların el birliğiyle planlayıp uygulamaya geçtikleri zincirleme suikastlerdir.
Her darbe bir nevi işgaldir, gerilemedir. Tarihin gerisine düşmek demektir. Her darbe kaos ve krizin serpilmesi demektir. Her darbe haksızlık ve kanunsuzlukların sivrilmesi demektir. Her darbe vesayetçi mihrakların, demokrasi düşmanlarının denetim ve kontrolünü ele geçirmesi demektir. on iki Eylül darbesi, bunun ardından tezahür eden otoriter yönetim saplantısı, Türkiye'nin siyasal ve toplumsal hayatını karartmak bir yana, hayatın her alanında dipsiz kuyular açmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kilit vurulması, siyasi partilerin kapatılması, siyasi yasakların getirilmesi, siyaset boşluğunun doğması sadece katılım ve temsil krizlerini değil, aynı zamanda siyaset dışı yapay arayışları da tetiklemiş, özellikle yozlaşmayı körüklemiştir. Siyasetin devlet merkezinde yoğunlaşması, insanına hizmetle mükellef devlet anlayışından buyurgan, baskıcı, yasakçı ve dayatmacı melez bir yönetim güzergahına sapmasına yol açmıştır. Milletimizin ruh köküne yabancı, milli ve manevi hasletleriyle çatışmalı, dar ve elit bir kadronun devlete musallat olması keyfi muameleleri güçlendirmiştir. Aynı şekilde çıkar ilişkilerini kurumsallaştırmış, uzun seneler mahkum olmanın toplumsal, siyasal ve ekonomik travmalara kaldıraç işlevi görmüştür. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen öncesi var olan karanlık olayların sıkıyönetim uygulamasına rağmen patlayan asayişsizlik vakalarının, terör ve teftiş eylemlerinin etraflıca sorgulanması, daha müreffeh, daha müessir bir gelecek adına mecburiyettir. Özellikle Türk gençliğinin hedef alınması, gencecik evlatlarımızın şehadet, mahkumiyet ve mağduriyeti her yönüyle analiz edilmelidir. Kanaatim odur ki artık gerçeklerin üzerini örten sis bulutu dağılmıştır. bin dokuz yüz seksen öncesi bölgesel ve küresel gelişmelerin sürat ve seyriyle bunun ülke içinde yansımalarına bakıldığında Türkiye'nin planlı ve sistemli adımlarla darbe ortamına sürüklendiğini görmemiz kaçınılmazdır.
Terör eylemlerine göz yuman, insan ölümlerine bigane kalan, bunları pusu yöntemiyle izleyip uygun zaman kollayan aydın ve bürokratik kesimin akan kanlarda, alınan canlarda payları ileri düzeydedir. Kutuplaşmış bir Türkiye'nin yay gibi gerilmesi ve sonra da müdahale şartlarının olgunlaşması melanet bir projedir. Yani on iki Eylül darbecileri tarih huzurunda Türk milletinin değerlerine bir proje çerçevesinde soğukkanlılıkla kıymış, vahşete mihmandarlık, vesayete de mimarlık yapmışlardır. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen öncesinde Şili'de, Arjantin'de, Pakistan'da, Güney Kore'de, Bolivya'da gerçekleşen darbeler, Sovyetler Birliği'nin Afganistan'a müdahalesi, İran Şahı'nın devrilmesi, akabinde kültürel senaryoların güncelleşmesine çanak tutmuş, emperyalizmin yüksek gerilim atmosferi Türkiye'yi çepeçevre kuşatmıştır. Soğuk Savaş yıllarının kutuplar arasındaki hesaplaşma ve resleşmeleri önce ideolojik cepheleşmelerle, sonra da silahlı çatışmalarla Türkiye'ye sirayet etmiştir. Bunun sancıları on yıllar boyunca tesirini korumuştur. O tarihlerde A B D'nin yönetiminin Türkiye'de askeri bir müdahale seçeneğinin gündemde olduğuna dair müşahede ve mütalası, üstelik bunu açıkça provoka etmesi oynanan oyunun şifrelerini çok geçmeden kırmıştır. Kaldı ki yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuzda A B D yönetiminin maut isimleri tarafından hazırlanan bir rapor askeri müdahalenin yaklaştığına işaret etmiştir. Bizim çocuklar başardı demek Türkiye'nin emperyalizmin tuzağına düştüğünün delilidir. Bu çocuklar Türk milletinin çocukları değil, Türkiye düşmanlarının at uşaklarıdır. Onların on beş Temmuz'daki işbirlikçi terörist yandaşları da analarından doğduğuna pişman edilmişler, hain teşebbüslerinin sonuçlarına katlanmaktan başka çareleri kalmamıştır. Aynısıyla on beş Temmuz'da olduğu gibi on iki Eylül'de de dış bağlantılıdır. Emir komuta hiyerarşisinin içinde olanlar müdahale kararlarının yabancı başkentlerin müsaadesine göre ayarlanmıştır. Darbeci Kenan Evren'in on Ekim bin dokuz yüz seksen tarihinde dönemin A B D Başkanı'na yazdığı mektupta minnet duyan Boyun eğen, diz çöken bir anlayışın küllenmiş izleri açık seçik görülürken, Yunanistan'ın NATO'nun askeri kanadına alınmasına ön şartsız onay da vardır. Türkiye'nin hiçbir zaman Yunanistan'ın NATO'nun entegre askeri yapısına dönüşüşünden desteğini esirgemediğinin altını çizmek isterim. Sözleri bizzat vesayetçi Kenan Evren'e aittir. Ne karanlık bir gelgit sürecidir ki Yunanistan yirmi Ekim bin dokuz yüz seksende NATO'nun askeri kanadına dönmüştür. Yunanistan bugün Ege'de, Doğu Akdeniz'de tahriklerine ve mütecaviz emellerine gerilim politikalarıyla hız veriyorsa, bunun geri planında on iki Eylül cuntasının kirli mirasının yegane dayanak olduğu meydandadır. Darbeci Evren yıllar sonra itiraf gibi bir açıklama yaparak Ege sorunu konusunda Yunanistan'dan herhangi bir yazılı güvence almadan NATO'ya girmesine izin vermesini hata olarak dile getirmiştir. Ancak bu pişmanlık gecikmiş bir pişmanlıktır ve de hiçbir manası yoktur. Hiçbir yaraya da merhem olmamıştır. Milli tezlerimiz darbeciler tarafından rafa kaldırılmış, Türkiye'nin egemenliğine dayalı çıkarları unutulmaya terk edilmiştir. on iki Eylül sosyal dokumuzu, siyasal bünyemizi, milli irademizi gölgelemenin yanı sıra küresel vesayetçi çevrelere de can simidi uzatmıştır. Bu ayıptır, namertliktir, millete, devlete ve vatana en büyük kötülüktür. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, on iki Eylül'den sonra her görüş ve inanışa mensup kişilere reva görülen yargısız infazlar, işkenceler, eziyetler, insan hak ve hürriyetlerine yönelik saldırılar Türkiye'nin kara bir dönemini resmetmektedir. Cezaevleri suçsuz, günahsız insanlarla doldurulmuştur. M H P ve Ülkücü Kuruluşlar davası yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz seksen bir tarihinde açılmış, beş yüz seksen yedi dava arkadaşımız büyük haksızlıklara ve hukuksuzluklara maruz kalmıştır. İbn Haldun siyasal otorite sahibi ile siyasal iktidar ayrımı olduğunda devletin güç kaybına uğramasının kaçınılmaz olduğunu ifade etmişti. Bunun için burkan ve yürek yakan misallerine on iki Eylül bin dokuz yüz seksenden sonra fazlasıyla muhatap kalınmıştır. Aslında bu bir devlet hastalığıdır. Mülk sahibi bağımsız Türk devletidir, mülkü millet ise büyük Türk milletidir. Çok şükür bu hastalık yenilmiş, Tedavi sonuç vermiştir. Bunun şeref payesi de Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine, sisteminindir. Bildiğiniz gibi strateji güç oluşturma sanatıdır. Türk devletinin asırları kucaklayan bir stratejisi vardır ve aşama aşama, etap etap hedefine doğru ilerlemektedir. Ehli salip nerede karşımıza çıkarsa çıksın, karadan ve denizden sabrımız ve milli gücümüz nereye kadar test edilirse edilsin, bu millet daralan husumet çemberini yaracak, Türkiye Cumhuriyeti bekasıyla payidar kalacaktır. Türk İslam ahlakıyla perçinleşmiş, akıl, adalet ve izanla pekişmiş, merhamet ve şehadetle yücelmiş aziz milletimiz felaketlerin içinden kahramanlıkla başını kaldıracak, tıpkı ya istiklal ya ölüm diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi hiçbir tehdide aldırış etmeyecektir. Ne karar ve hareketini irfan ve inanç imliğinden geçiren Cumhur iradesi vesayetin korkuluklarını milli birlik ve kardeşliğin kuvvetiyle devirecektir. Bilhassa Macron bunu bilmeli, Mitsotakis bunu duymalı, bölgesel ve küresel ihanet şantiyesinin işbirlikçi failleri bu irade gücünü akıllarından asla çıkarmamalıdır. Millet iradesi yalnızca Allah'ın himayesine girer. Bunun dışındaki her himaye, her vasilik ya yıkılacak ya da imha edilecektir. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın diyorum. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin kırkıncı yıl dönümünde hayatlarını kaybeden tüm mazlumlara, şehitlerimize, on beş Temmuz'da şehit düşen kahraman millet evlatlarına, Covid on dokuz'da vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmetler niyaz ediyorum. Gazilerimize uzun ve sağlıklı ömürler diliyorum. Vesayetten demokrasiye Milli İrade Sempozyumunun başarılarla geçmesini temenni ediyor. Şahsımı davetinden dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Adalet Bakanımıza şükranlarımı sunuyorum. Konuşmamı bitirirken artık darbeler döneminin kapandığını, vesayet arayışlarının başını kaldıramayacağını kararlılıkla ifade ediyor. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun efendim.